Selam arkadaşlar.
Nasıl?
üç dakikalık bir video çekiyoruz.
Evet.
O zaman hemen savaşımıza başlayalım.
Arkadaşlar bu, bu arada ben sana sosyal siyah seçtim de üstüme
Ya kaybedeceğiz.
kaybetmeyeceğim. Düşman onu çekti.
Toprak, toprak.
Düş şu kafasının içine. Ana benim de bacağım düştü. Daha, daha bu yaya, daha bu tarafa aşağıda bir çatı yaptım.
Anam kaybedeceğiz.
Hatta
Anam kaybediyoruz.
tahmin kaybetmeyeceğim, kaybetmeyeceğim.
Örümcek adam olsana ya da Thanos.
Ya buraya dört, iki, bir, şey, beş.
Thor. <laughs>
Yap, abi ya işte yaptığım için kendimi öldüreceğim.
Canımız çok az.
Arkadaşlar bu video durdursun abi ben hemen kendimi öldürüyorum.
Zaten öldük.
Arkadaşlar, arkadaşlar ben önce bir tertibi değiştireyim. Video durdu yapıyorsan. Arkadaşlar
Arkadaşlar belki oturdu yanlışlıkla durdurmuşumdur, bilmiyorum.
Arkadaşlar Thanos oldum ama eldivenimi unuttum. Sana eldivenimi. Bu yüzden oturuyorum bana artık.
Evet tekrardan başladı.
Oturuyorum, oturuyorum. Arkadaşlar kendi yaptığım bir haritayı açıyor. Abi dur bana ne yapıyor? Dur ben harita yapmamıştım doğru ama güzel bir harita açacağım. Ha bu. Bu çok güzel bir harita arkadaşlar.
Tamam hadi.
Dümdüz.
Biz versus o.
Bu.
Şimdi bizi çekiyorum. Bakın ne kadar da havalıyız değil mi? Şu pembeliyiz.
Burada Thanos. Thanos babaya.
Ay, düşmanımızı öldür.
Düşmete. Thanos babaya düştü Thanos. Arkadaşlar abi ya bir daha şeyden çek.
Şuna bak.
Tamam o da düşüyor ya.
<laughs> Hem bizi hem de onu gözüktürüyorum.
Ana.
<laughs> Bakın bize.
Arkadaşlar ben artık istemiyorum. Ama Thanos'un eldiveni alacağım. Nerede nerede Thanos'un eldiveni eldiveni eldiveni. Arkadaşlar bakın bu Thanos'un eldiveni.
Thanos'un eldiveni.
Normalde Thanos'un eldiveni şey ama olsun. Bunu mavi yapmış yani yine bilmiyorum.
<laughs>
Tacımı da aldım. Al sana portal. Bu arada biz hep bunu unutamıyorduk şeyi. Ama nedense şu etrafı hep portal diyor. Neden bilmiyorum.
Aa!
Ahmet o da sonunda be.
Kıçımızdan vurdu.
Abi videoda oturmuş var. Ci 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 ci. Ya sen sen de vermiyor daha sonra.
<laughs> Bakın şuna.
Ya buraya. Ya buraya. Git buradan.
Baş başa savaş. Üçüncü Dünya Savaşı başladı.
Üçüncü Dünya Savaşı. Birinci Dünya Savaşı bu. Üçüncü de bu birinci.
Birinciyi de Atatürk de vardı canım. <laughs>
Yok ya. Atatürk Atatürk. Bu birinciden bir önce bir savaş.
Bakın bize. Onun ölmesine çok az kaldı.
Onun canı yok. Ben ona bir yaşam ölecek. Ben demiştim bir şeyde böyle.
Ama bizim de canımız azdı. Onu kabul et.
Evet bizim çalıştıydı. O işte ne kadar fazla canı oldu. Eğer full işi tutarsız. Bir şey on iki full'den tutarsız yaptım abi.
Evet. Şu anda bizimki azıcık bitti.
Ateş et. Piyu. Abi.